Oğlum canlı tekrar lan bu. Allah öldürün lan şunu. Adamlar aldı ya. Bir yandım. Sandım. yirmi yedi dakika kalmış. Arkadaşlar bayağı geliştim ha. Ananın öpeceğim. İsteyeceğim. Eğer bana kızıp da asla olmaz derse bok geçeriz biz bunu, vallahi geçemeyiz. Ananın ellerinden öpeceğim. Eh seni de. Bak topları falan alırız. Başka ne var bunda? Alacağım lan seni. Arkadaşlar bu kadar basit savunma olamaz. Dal dal dal. Oh. Aldım ben bunu. Yüzde yüz yapacağım. Özürlü gibi savunması var lan. Üç tane oraya koymuş özürlü. Ya biz kralız oğlum. Kim kafa tutar lan bize? Yakarız yemin ederim. Ben senin ananın ellerinden, ha adamı sıfır ganimeti kaldı. İsteyeceğim. Eğer bana kızıp da asla olmaz derse yakarım. Ben senin ananın ellerinden öpeceğim. İyi bir vurgu yaptık. Kızıp da asla. Evet devam edeceğiz. Ananın ellerinden öpeyim. Bak o adamın savunması güzel. Ganimet yok abi. Eğer bana kız... Veh veh. Bunu bir yenersek var ya. Ben sen... Ben senin... Ben senin ananın ananın... Yok lan biraz harcayayım. Bunu alamayız abi. Yok sen onu uyandı alın. Bunu alır. Bakayım klanda var mı? Tabii ki de. Siz kimsiniz lan?
Alırım sesinizi olsun. He adam olur. Haşat ettik lan köyü. Adamsınız. Bu topa gidin ya. Top öldün kardeşim, söyleyeyim ben de. Adamız lan. Yüzde yüz yapmış. Ne oldu kardeşim? Adam Rus lan. Kardeşim köyü haşet ettik lan. Bu neymiş ki? Aa, aa. Fulledim galiba tüm. Evet. E e e e benim gönlüm badardım tempan. Tramiçila. Şimdi altını yükseltiyoruz. Bunu da yükseltelim. Asker basacağız. yirmi beş tane buradan basacağız abi. Hadi kapın. Vera. Evet abi bitti.